Ne olursa olsun ben senin yanındayım. Ne olursa olsun ne derlerse desinler. Ne dediler peki?
Başardınız dediler, artık kaldığınız yerden devam edebilirsiniz dediler. Hop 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 dur dur. Kolum kolum.
Aa, ben biliyordum zaten. Ben zaten biliyordum. Utanmıyor musun sen karını kandırmaya? Aşk olsun Hakan Aydıner. Sen aç kal gör gününü.
Tamam aç bırakma beni.
Yemek yapmayacağım sana.
Tamam kutlama yemeği yaparız.
Ne kutlama yemeği?
Tamam benim aklımda var bir şeyler.
Hani ne var aklında?
De işte tamam zaman bir dakika.
Bak ona da gelmem.
Hakan Bey, Neslihan Hanım'ın açtığı miras davası sonuçlandı.
Evet.
Mahkeme mirasın olduğu gibi uygulanmasına karar verdi.
Yani Hakan e, Uluçınar'ın tekrar başkanı olacak yine.
Evet.
Tamam.
Hatta isterse Gümüşok Yönetim Kurulu'nda da başkan olarak oylayabiliriz. Vakıf sizi orada da görmek istiyor.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın ama Erol Bey vasiyetine ne yazdıysa o şekilde uygulanması benim için çok uygundur. Çok teşekkür ederim.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.